Nihal, bak ne diyeceğim kızım. Seni KPSS kursuna göndereyim diyorum.
Ne kursu baba ya?
Kızım sağlık meslek lisesi mezunusun. Sınava girersin, atanırsın, devlet memuru olursun.
Bu yaştan sonra kursla falan uğraşamam.
Allah Allah, ne varmış yaşında? Ya illa bu sene kazanman şart değil. Bak ben sonuna kadar arkandayım. Neyse tamam, hadi ben yatıyorum. Fındığa bir şey vermeyeyim, ben hepsini hallettim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ben bu küçük adama. Baksana hayalleri bile küçük. Çalışacağım, kursa gideceğim ne için? Devlet memuru olmak için.
Adamcağız haklı. Daha ne kadar yapacaksın ki abiye mankenliğini? Bu işin sonu yok.
Kızım bebek doğunca çalışmayacağım ki zaten. Hem alacağım param arabamın benzinine yetmez.
Arabayı nasıl alacaksın acaba?
Ben almayacağım ki. Babası herhalde minibüslerde süründürmez bizi. Değil mi bebiş? Oh.
Abla o adamdan sadece bebek için nafaka alacaksın. Kendine bir şey isteyecek kadar küçülmezsin herhalde. Barıştı mı aşkolar?
Sizin yüzünüzden kapısına kadar gittim. O ne yaptı? Beni kovmaktan beter etti.
Gel anlat, ne oldu?
E özür dilemedin mi?
Kırılan kalbi çulla çaputla eski haline dönemezmiş.
Ne var o poşetlerde? Sen teyzemin eskilerini mi götürdün?
Ömrü hayatında bir kere kaşmir giysin dedim. Beğenmedi hanımefendi. İçten bir özür dilesem yetermiş.
Ne oluyorsunuz?
Annem Şeyma teyzeye rüşvet teklif etmiş.
Oh olsun sana ya, oh olsun. Sen herkesi kendin gibi zannediyorsun değil mi? Baba, teyzem bunun az gönderiyor ya. 2 gün sonra da hediyeler alıp gönlünü alıyor. Bu da aynısını Şeyma teyzeye yapmaya kalkmış. Bak, bazı insanların gururu var Berrin Hanım.
Ben gurursuz muyum kızım?
Değil misin?
Maşallah hepiniz gurur abidesisiniz. Bir berinin yalaka bir berin çıkarcı.
Berin tamam. Sen de doğru konuş annenle.
Meral'in karşısında eğilmekten kamburum çıktı be. Kendim için değil sizin için.
Yapmasaydın. Biz mi dedik gitti karşısında eziklen diye?
Nasıl alacaktık o zaman bu evi ha?
Kredi çektik ya hanım. Hala ödüyoruz.
Peşinatı kim verdi? Eniştem.
Ya isteme dedim, o zaman da söyledim. Kendimiz biriktirirdik.
50 lira atardık her ay kenara. Ya bu dediğini kendin inanıyor musun be?
Ya keşke evimiz olmasaydı da karşımızda şöyle dimdik bir annemiz olsaydı be.
Tamam, yeterince gerildik. Bence şimdi yatalım. Hadi yatalım.
Dimdik bir anne mi istiyorsun karşında? Gör bakalım dimdik anne nasıl oluyor. Çekil.
Ya sen niye yangının körükle gidiyorsun?
Çok üstüne gitme şu kadının ya, yeter.
Ya.
Tut dilini, tut.
Anne onlar ne? Anne ne yapıyorsun?
Berrin.
Ya nereye? Ne yapıyor ya?
Berrin. Berrin.
Birinin gururunu göstereceğim hepinize.
Annem dur.
Anne bak villaya gidiyorsan vallahi konuşmam.
Ya sen artık bir sus. Anne.
Ya anne yapma ya, ne olur ya.